Arkadaşlar videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda marş basmayan bir aracımız var. Marş neden çalışmaz? Nereleri bozuluyor? Onları göstereceğim size. Marş bozulduğu zaman hangi parçalar bozuluyor? Aracımız 1.5 dci. Marş revizyonu yapacağız. Bununla ilgili videomuz. Serdar Usta marşı söktü. Dağıtıyoruz şimdi içini. Hangi parçaları bozuk, ne bozuk göreceğiz. Evet. Marş dinamomuzun kömür yuvası. Bunlar kömürleri.
Kömürler bitmiş. Kolektör de yanmış.
Marş kömürleri bitmiş. Marştan zaten koku gelmişti. Ben bu arabayı çalıştırmaya gittim geçenlerde. Kolektörümüz kısa devre yapmış, yanmış. Koku buradan gelmiş, evet. Gördüğümüz gibi yanık. Bu arada tabi bu yandığı için akünün bütün voltajını üzerine çekmiş. Aküyü de boşaltmış. Şimdi bu şanzımanlı marş olduğu için şurada şanzımanı.
Diş bunu takarken yağlayacağız.
Dişleri alacağız. Evet, bakımını yapacağız tekrardan.
Şimdi mıknatısları normalde kırılıyor bunlar da, bunlar iyi durumda, kırılmamış.
Orası mıknatıs, orada problem yok herhalde.
İçinin mıknatısları.
Evet.
Zamanında bu kömürler değişmediği için kömürler bitiyor.
Bakımsızlıktan kaynaklanıyor yani.
Bakımsızlıktan kaynaklanıyor. Zamanında bakım olsaymış bu zaten kolektör yanmayacakmış. Sadece bir takım kömür alıp takacakmışız. Kolektör masrafımız olmayacakmış. Kolektörümüz de yanmış. Bu şekilde çalışmaz zaten. Kısa devre yapıyor. Yanık yeri de şöyle zaten belli oluyor.
Evet.
Rengi sararmış. Kolektör alacağız.
Bir kolektör alacağız. İçinden geçmişler marşın.
Aha.
Marşa bu basmaktan mı kaynaklanıyor, takılı falan mı kalmış?
Bu zaten
Ne olmuş öyle?
basmaktan kaynaklanıyor. Biraz fazla.
Uzun bas. Gı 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 gı.
Şimdi marş nomosuna aç.
Açık açık.
Marş nomosu 5.
Marş dinamosunu nasıl kullanmalıyız Serdar Usta?
Tamam, arabayı nasıl çalıştırmalı? 5 saniye boyunca bastık.
Evet.
Araba çalıştı, çalıştı, çalışmadı. 5 saniyeden sonra 30 saniye bekleyeceğiz.
Anladım.
30 saniye sonra bekledikten sonra tekrar bir 5 saniye daha basacağız. Çalıştı, çalıştı, çalışmadı. Bu sefer ikinci 1 dakika boyunca bekleyeceğiz. Üçüncüye 5 dakika boyunca bekleyeceğiz ki bu marş aşırı ısınıyor.
Zaten birinci
Aşırı ısınmadan dolayı bu şekilde yanıyor. Isınmasını önlemek için üçüncü basmada 5. saniyede, yani 3. basmada 5 dakika bekleyeceğiz ki marş soğusun.
zaten araba ikinci basmada çalışmıyorsa bir yerde bir problem vardır.
Kesinlikle. Çalışmıyorsa ya mazot gelmiyordur, ya enjektörlerde bir problem vardır, ya yakıtta bir problem vardır.
Ya ateşleme gelmiyor.
Yani araba marşta çalıştıramazsınız arabayı. Marşa basarak çalıştıramazsınız.
Evet.
Bunun süresi 5 saniye. 5 saniyede çalış çalış çalışmadı. Bu araba çalışmaz.
Birinci marşta çalışmadı. İkinci marşta denediğimiz andan itibaren üçüncü marşta profesyonel yardım almamız gerekiyor. Niye? Artık yakıt mı gelmiyor? Ateşleme mi gelmiyor?
Akünün voltajı az, marş devirli basma devri mi yetmiyor? Bunlar bakıp analiz yapıp ona göre tamir edilip araç ona göre çalıştırılmalı. Yoksa marş dinamonun tekrar revizyonu pahalıya mal oluyor. Artı pahalıya mal olmasından ziyade orijinal malzeme bu şekilde bulmak çok zor. Çünkü orijinalinde komple satılıyor marş. Servisten istediğimiz zaman komple marş geliyor takım olarak. Dışarıda tabii kolektörü bulabiliyoruz ama kendi orijinal kolektörü gibi olmuyor. Orijinal ömrü kadar olmuyor. Atıyorum bu marş dinamosu şu arabanın kilometresine baktığımız zaman örneğin 150-200 binse 200 bin kilometre boyunca bu marş dinamosu çalışmış. Marş dinamosu motorla beraber dönmüyor ama 200 bin kilometre boyunca kim bilir kaç kere marş yapıldı. Marş sayısı aslında beyine girdiğimiz zaman enjeksiyon beynine kaç kere marş yapıldığı yazıyor orada. Onun için marş dinamosunu kullanırken dikkatli kullanmak gerekiyor.
Yılda bir kere de bakım yaptırılırsa
Arkadaşlar, yılda bir kere marş dinamosunun içi açıp şanzıman yağlanıp kömürleri kontrol edilip şu biten kömürleri kontrol edilip gerekirse değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar gördüğümüz gibi kömürleri şöyle biraz daha yakından çekeceğim ben size. Kömürlerini de tabii takarken iyisi kötüsü var. Onu ustanıza söyleyip en iyisini taktırmanız gerekiyor. Çünkü bir daha sökülen bir yer değil kolay kolay. Yolda kaldığınız zaman da tamiri kolay olmuyor.
bir tane dağınık marş var.
Evet, şu anda zaten parçacılar kapalıdır. Bunu akşam söktük. Videomuzu akşam çekiyoruz. Arkadaşlar sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.